Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidisport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F birinci Lig'de on dördüncü haftada oynanan maçların sonuçlarını değerlendireceğiz. Giresunspor Adana Demirspor maçının sonucunu bu videoda değil ayrı olarak özel programımızda konuşacağız. Ve bugün oynanacak olan Menemenspor İstanbulspor maçı ile Ankaraspor Ümraniyespor maçlarının sonuçlarını çarşamba günü yeni haftayı konuşurken değerlendireceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, uzun bir giriş oldu. İyiyim, sen nasılsın?
Aynen, ben de o yüzden biraz gülümsedim. Ben de iyiyim, çok sağ ol. Haftanın yeni günü, yeni bir haftaya başladık. İnşallah iyi bir hafta olur.
<laughs> Bence iyi hafta olmayacak. Neden iyi hafta olmayacak? Şu anlamda iyi hafta olmayacak diyorum. Hafta sonundan felaket enkazlar var.
Doğru, o açıdan haklısın. Baya, bayağı zorlu maçlar oynandı.
Zaten geleceğiz onlara. Özel programda özellikle daha çok konuşacağız.
Cumartesi günü beni şaşırtan bir sonuç e, ortaya çıktı. O maçla başlayacağız zaten. Balıkesirspor Eskişehirspor maçı. Tamam, ben Balıkesirspor'un kadrosunu beğenmiyorum. Balıkesirspor taraftarından da ben çok tepki alıyorum.
<laughs> Sarı çok değil. Aynen.
Hatta beni Balıkesir düşmanı ilan ettiler ama şimdi Eskişehirspor'u bu ligde yenemeyen takımın hani bence yeri yok.
<laughs>
Benim düşüncem o. Ee, Balıkesirspor taraftarları bu tablodan memnunlarsa da bir şey diyemiyorum. Çünkü Eskişehirspor'u herkes yeniyor. Zaten bu maçı alman gerekiyor çünkü Balıkesirspor şu an düşme adaylarından biri haline geldi.
Sıkıntılı durumlarda aynen.
Ve iki iki bitti bu mücadele. Hatta Eskişehir bir sıfır öne geçti. Balıkesir iki bir yaptı hemen ilk yarıda. İkinci inanılmaz bir gol attı.
Furkan Polat'ın felaket bir golü sol ayakta.
Hani Vukovic gibi iyi bir kaleci bile orada hiçbir şey yapamadı.
Kıpırdayamadı aynen.
Ve iki takım da birer puanla sahadan ayrıldı.
Hı hı.
Maçın sonucuyla alakalı neler söylersin?
Ya maç oynandığı zaman da hatta maçtan önce ikimiz de Balıkesirspor tarafındaydık ama maç oynanırken de ben sana şunu söyledim. Burası T F F birinci Lig. Her şey olur. Yine yine söyledim sana bunu.
Sen bunu hep söylüyorsun bana.
Sen dedin ki bu Eskişehir kimseye bir şey yapamaz dedin. Yani daha doğrusu puan çıkartması zor dedin. Ama ben sana yine söyledim. Burası T F F birinci Lig ve her sonuç çıkabilir demiştim. Ve seni yine yanıltan takım Eskişehir oldu.
Bir de ben e, Balıkesir neden alır diyordum biliyor musun? Yeni hoca geldi. Hocanın ilk maçı.
Ya hoca geldi de.
Oyuncularda belki bir hani hırs, istek falan olur ekstra ama Balıkesirspor'un kadrosunda bazı oyuncular var.
Hı hı.
Gerçekten bu ligde oynayamayacak oyuncular.
Ya tabii ki kadro çok kötü zaten.
Uğur Aygören, işte Oğuzhan Aynaoğlu, Abdülhamit Yıldız'ı bu takımda kim kaptan yapmış onu anlamadım. Gelir gelmez hani kaptan olma olmayı gerektirecek ne yaptı da kaptan oldu?
Bu takımda kaptan olacaksa iki tane oyuncu var. Biri Vukovic, biri Mrsic. Başka da yok bence.
Doğru, aynen. Bir de Mrsic'le oto cezalı duruma düştü.
Onlardan birisi olması gerekiyor.
Samsun maçında yoklar.
Aynen.
Onu zaten konuşacağız özel programda.
Özel konuşacağız onu. Aynen. Ee, yani beklediğimiz bir sonuç olmadı bizim görüş anlamımızda ama hani benim de pek şaşırmadığım bir sonuç oldu. Çünkü ben bunu hep söylüyorum zaten. Ki maç oynarken de sana iki bir iken söyledim hatta bunu.
Evet.
Ee, o yüzden E, şaşırmadığım bir sonuç oldu. Burada kayıp eden Balıkesirspor oldu ama Balıkesir'in de iki maçı eksik. Şu anda on beş puanları var. Yani o iki maçı kazandığını farz edelim. Balıkesir iyi noktada yani.
Ama Balıkesirspor ümit vermiyor.
Balıkesir kötü de gitmiyor.
Veriyor mu sence?
Ama tabii ki ümit vermiyor ama sana ben geçen hafta da söyledim. Küme düşme adayları arasında e, Balıkesirspor belki yani adaylardan birisi olarak görüyoruz ama yani bilmiyorum ya. Balıkesir de bu kadar çok kötü diyemiyorum, anladın mı? Mesela şeye daha çok kötü diyorum ben. Ee, Ankaraspor Eskişehir zaten belli.
Tabii.
Mesela ben Bandırmaspor'a daha kötü diyebiliyorum hani. Belki baktığı zaman da Bandırma'nın kadrosu daha iyi diyoruz değil mi?
Bandırma'nın kadrosu çok daha iyi.
Daha iyi diyoruz ama daha kötüler.
Onu Bandırma maçına gelince konuşacağız zaten.
Aynen.
Dün Bandırma Spor'la alakalı bir şifre net ortaya çıktı olumlu anlamda.
Hı hı. Zaten diğer maça geçelim.
Başka eklemek isteyeceğim bir şey yok o zaman.
Başka eklemek istediğim bir şey yok. Beraber bitti zaten maç.
Pazar gününe geçiyorum hemen.
Aynen.
Altınordu Akhisar maçıyla başlayalım. Altınordu kendi evinde üç iki kazanarak kendini ikinci sıraya attı ligde. Çok önemli bir galibiyet aldılar.
Zor aldılar ama. Bayağı zorlandılar.
Aslında şöyle, Altınordu maça felaket hızlı girdi. Hemen on beş dakikada iki sıfır oldu. Ardından Akhisar iki bir yaptı. İkinci yarının başında üç bir oldu Ahmet İlhan'ın golüyle. Hadzic son dakikada üç iki yaptı baktığında.
Hı hı.
Akhisar cephesi hakemden çok tepkili. Sence hakemlik bir durum oldu mu maçta?
Ya bence hakemlik bir durum olmadı. Bence sıkıntı takımda. Takım hiç yani önemseyerek oynamıyor bana göre. Ben öyle gördüm özellikle Altınordu maçında ki son üç dört haftadır böyle. Oyuncular çok vurdum duymaz oynuyor. Bunu sen daha çok söylüyorsun zaten. Ee, bir de beklediğimiz bir sonuç oldu. Altınordu kazanır demiştik. Ki bu kadar da zaten çok rahat kazanacağını da söylememiştik hani. Kazanır demiştik sadece.
Doğru.
Yani beklediğimiz gibi de böyle çok kolay bir maç olmadı. Nasıl kolay bir maç olmadı? Tamam belki Haziz son dakikada attı. Maç belki kırk yedi üç bir oldu ama böyle kopan bir maç olmadı. Hani baktığı zaman kopan bir maç olmadı. O yüzden e, Altınordu'nun aldığı galibiyet değerliydi. Bir de Samsunspor puan kaybetti, yenildi. Adana Demirspor yenildi.
Adana Demir yenildi.
E, Keçiörengücü Tuzla'ya kaybetti derken Altınordu'nun aldığı galibiyet aslında dokuz puanlık bir galibiyet oldu.
Aynen.
Ben tebrik ediyorum Altınordu'yu.
Kesinlikle öyle.
Hüseyin Hoca'yı da tebrik ediyorum. Bu sezon gerçekten e, çok iyi gidiyorlar. Ki zaten biz şunu söylemiştik. Bu takım geçen sezonki kötü gidişatı olmayacak demiştik.
Tabii.
E, ama bunun çok daha üzerine çıktılar.
Ahmet İlhan resmen ikinci baharını yaşıyor.
Aynen.
Muazzam oynuyor.
Ama bu Ahmet İlhan konusunda şuna vurgu yapacağım. Geçen sezon hep ne dedik? Ahmet İlhan hedef takımlarda oynayamaz. Böyle takımlarda coşturur demiştik.
Burada rahat mı hissediyor kendini?
Yok. Rahatlıktan değil. Şimdi şöyle. Hedef yok. Yani şimdi Giresun'da şampiyonluk hedefi var değil mi? Süper Lig hedefi var. Veya playoff diyelim en kötü. Veya işte Samsun'da, Adana Demir'de şeyde, e, Tuzlaspor'da. Ama işte Eskişehir gibi, Ankaraspor gibi, Bandırmaspor gibi, Balıkesir gibi takımlarda oynar. Ben bunu hep söyledim.
Vallahi Ahmet İlhan Süper Lig'de oynadığı dönemlerde de çok iyi maçları vardı. Özellikle Karabük'teyken çok iyiydi.
Ya tamam bak işte oraların takımı diyorum, şey oyuncusu diyorum.
Ama Gençler Birliği'nde de bu ligde iş yapmıştı.
Tamam oraların oyuncusu diyorum.
Şampiyon olduğu sene. Gençler Birliği de hedef takımdı.
Ama Gençler Birliği kadroyu çok korudu geldiği zaman da ve hedef şey yoktu. E, hedef diyorum. E, rakibi yoktu. Gençler Birliği sürklase etti neredeyse.
Ya Ahmet İlhan geçen sene Giresun'da kötüydü ama bence hala zirve takımların oyuncusu.
Yok ben o konuda sana katılmıyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben yine söyledim. Bu tarz takımlarda oynar ki sezon başında transfer olduğundan söyledim. Burada iyi oynayacak dedim.
Evet.
Ama beklediğim gibi de oynuyor ama hedef takımlarda oynayamaz. Zaten iyi oynasaydı Giresunspor bırakmazdı onu.
Akhisar için de tek bir şey söyleyeceğim. Bu takımın başına Mesut Dilsöz'ü kim getirdi onu anlamadım.
Ya Mesut Dilsöz değil, Jürgen Klopp Dilsöz gelse yine bir şey olmaz.
Bunu şundan dolayı ama şundan dolayı diyorum. Mesut Dilsöz'ün ne kariyeri var ki bu takımın başına geliyor.
Ya şimdi şöyle.
Balıkesir'de de oynattığı futbolu gördük.
Hem öyle de ya şimdi Akhisar'ın sıkıntısı da belli.
Gerçekten göz kanatan bir futbol oynatıyor.
Para yok ki. Kim gelecek? Kimi getirebilir ki bu takım? Sana soruyorum, kimi getirebilir yani?
Valla Cem Kavçak devam etseydi daha iyiydi. Cem Hoca çok daha iyi bir hoca. Bence hocayı yediler.
Ben sana geçen hafta söyledim onu. Cem Kavçak iyi dedim.
Futbolcular hocayı yedi bence. Benim görüşüm bu.
E tamam, ben de sana geçen hafta ne dedim özellikle?
Sabote edildi.
Cem Kavçak çok iyi bir hoca dedim. Hatta şu anda ben sana söyleyeyim, playoff oynayan, hatta Giresunspor'un başında Cem Kavçak olsa Giresun daha da iyi olur.
Hocayı sabote ettiler futbolcular.
Ya tabii ki oldu. Bunu söylüyoruz. Altınordu'yu tebrik ediyorum ben.
Aynen öyle. Bir diğer mücadeleye geçelim. Boluspor Bandırmaspor maçına.
Geçelim. Çok gel gitti bir maç oldu ve Bandırma sonunda kurşun atarak kazandı.
İki takım iki takımın da e, net pozisyonları vardı. Bolu'da ilginç bir durum oldu.
Aynen.
Pupon'la Mihailovic yedek kaldılar bu maçta.
Mihailovic iki haftadır yedek.
Evet, e, Raydel de sonradan oyuna girdi zaten. Raydel Pupon. Bandırma'da çok net bir şey ortaya çıktı. Bu takım Pote ile Traore'nin on birde başladığı maçlarda en kötü bir puanla ayrılıyor sahadan.
Hı hı.
Hatta o maçı kazanıyor. Traore evet gol atamıyor ama rakip savunmaları felaket rahatsız ediyor. iki metre boyuna rağmen dün kaç tane top sürdü. Çok iyi oynadı bence. Ben gayet beğendim. Selçuk da penaltıdan attığı golle altın değerinde üç puanı getirdi. Penaltıda bu ara net penaltı.
Evet, net penaltı.
Mosquera'nın topla alakası yok. Direkt Pote'yi hacamat etti hava topu mücadelesinde.
Oyuncu indiriyor.
<laughs> Net penaltıydı. Bandırmaspor bence hak ettiği bir galibiyet aldı. Bolu'nun üç maçlık galibiyet serisi sona erdi. Bu sonuçla beraber Bandırma'da Bursa yenilgisini telafi etti.
Evet.
Ben hep söylüyorum, Bandırmaspor'un iyi bir kadrosu var. Kötü değil. Bu takımın tek sıkıntısı şu, açık oyuncularından katkı alamıyor.
Hı hı.
Şu an Erkan'ın korona olması yakıyor biraz Bandırma'yı.
Forvet'ten de katkı alamıyor. Ben de bunu hep söylüyorum.
Ama şundan dolayı alamıyor. Ceza alanına adam gibi orta gelmiyor. Abdurrahim Dursun'un açtığı ortalar sürekli karavana baktığında.
Tamam ama
Zaten gerçek kanat oyuncusu da yok. Dün Halilovic çıldırttı Erkan Sözeri'yi.
aynen.
Topu sağına alıp saçma sapan şutlar çekiyor. Kale, ya şöyle ifade edeyim. Kale burada, Halilovic'in vurduğu şut şuradan gidiyor.
Çap. Aynen.
Alakasız yani.
Dağlara taşlara vuruyor topu.
Ki çok cılız vuruyor bile kaleyi bulmuyor.
Hı hı.
Ben söylüyorum, Bandırma'nın gayet iyi bir kadrosu var. Devre arası eğer gerekli hamleler yapılırsa bu takımın küme düşme korkusu alakası olmaz.
Hı hı.
Ben ilk onda bitireceğini düşünüyorum ve küme düşmeyecek Bandırmaspor kesinlikle.
Ya yok zaten Bandırmaspor'un küme düşme konusunda ben şunu dedim.
Küme adayı da değil yani, alakası yok.
Ben aday olduğunu söyledim. Şu anki gidişatla söylüyorum. Hani devre arasında takviye gelirse ayrı zaten. Takım düzelme noktasında var. Delvali dışında hala ben söylüyorum. Yarat yaratıcı bir oyuncu yok yani.
Gene yoktu Delvaye.
Bu belli. Şimdi potaya diyorsun ya top gelmiyor. Potaya ligin üç, E, ilk üç dört haftasında baktığın zaman maçlarda Pote dağlara taşlara vurdu topları. Samsun maçında kale dibinden kafa toplarını çok kötü goller kaçırdı.
Üstten avuta gitti.
Yani Bandırmaspor aslında pozisyona giriyor. Pote giriyor pozisyona ama atamıyorlar yani. Şey maçında görmedin mi Bursaspor maçında? Ne goller kaçtı?
Orada Traore Bursa maçında ilk on bir başlasaydı Bandırma o maçı alırdı.
Ya bilmiyorum, o konuda bir şey diyemem.
Yok, Traore ile Pote oynadı mı rakip savunmaların dengesi şaşıyor çünkü.
Ya tamam denge şaşıyor da sokamıyorlar topu da içeri.
Diğer oyunculara alan açıyorlar.
Topu da içeri sokamıyorlar. Yani ben Bandırmaspor konusunda hala söylüyorum. Landel ve Del Valle'nin yanına iyi forvetler, kanatlarda iyi oyuncular gelirse ve orta tarafa özellikle. Yani ön libero da çok zayıf Bandırma'da. Çok zayıf yani.
İshak Çakmak oynuyor.
Çok zayıf yani. İshak Çakmak da falan hedef oyuncular değil yani bunlar.
Zaten İshak'ta şampiyonluğa oynayamazsın. Ama ligde kalır yani.
Yok, şampiyonluk anlamında demiyorum. Şey anlamında söylüyorum. Yani iyi gidişat anlamında söylüyorum. Yani bu takımın ya T F F birinci Lig'in oyuncusu değil bana göre İshak Çakmak. Ben öyle düşünüyorum.
Ama yıllardır bu ligde oynuyor.
Bence Bandırmaspor'un gönderdiği e, hangi oyuncuydu? Şu an telaffuz edemedim ismini. Çok daha iyi oynuyor yani İshak'tan. Halil İbrahim Sönmez. E, bir de bir Sinan Akadin değil bir oyuncu daha vardı da şimdi telaffuz edemedim.
Sinan Akaydın gitti. Benhur mu?
Benhur. Aynen.
Ama onlar kanat oyuncuları.
Ya yok ya şöyle söyleyeyim. İshak Çakmak takımda kalacağı yerde takımda zaten kanat oyuncuları da yok. Biliyorsun siz daha demin sen söyledin zaten açıkta sıkıntı var. Ya bu oyuncuların kalması lazım yani.
Ya evet, kanatta şöyle bir sıkıntı var. Bursa maçında Doğancan kanatta oynadı. Mesela Doğancan zaten kanat oyuncusu değil.
Aynen. Yani belli noktalarda Bandırmaspor hata yaptı bu konuda söylüyorum ben ama e, yine söylüyorum devre arasında bir tane çok net bir golcü gelsin bu takımın sıkıntısı çözülür diyorum mesela direkt.
Boluspor'a da çok net forvet lazım. Santrafor.
Boluspor'a bir tane yetmez iki tane transfer lazım. Hani Samsunspor için söylüyoruz ya bir sürü oyuncu var hiçbir bir şeye yaramıyor. Zaten Boluspor'da malzeme de yok. Hani baktığın zaman oyuncu da yok yani.
Forvet'te yok.
Buraya iki tane değil üç tane de alsan yeri yani.
Hücumda yok. Bir de bunu hep söylüyorum. Mertan Caner Öztürk forvet değil. Açık oyuncusu.
Yani açık oyuncusu tabii ya.
Dün gene forvette başladı. Ee, Bolu sa- şey Bandırma savunması hiç zorlanmadı. Bir de Bandırma'nın stoperleri ağır.
Aynen.
Mehmet Yiğit de ağır. Onur Akbay da ağır stoperler ama aynen hiç zorlanmadılar.
Ama hiç tehdit edemediler. Bir de sana şunu soracağım.
Tabii.
Marlinho nerede?
Vallahi onu ben de bilmiyorum.
Marlinho nerede ya? Marlinho'yu dağa mı kaldırdılar? Ne yaptılar?
<laughs> Bilmiyorum. Bolu Bolu tünelinin orada herhalde, bilmiyorum.
Marlinho iki haftadır kadroda yok.
Bolu Spor taraftarlarından rica edelim.
Bir korona yorum bekliyoruz.
Aynen.
Evet, bir de kulüpten açıklama gelmiyor korona durumları ile ilgili işte futbolcu korona mı oldu diye. O yüzden bununla ilgili yorum da yapamıyoruz.
Maalesef.
Hani korona olmuştur diye. Ben Bandırmaspor'u tekrardan tebrik ediyorum. Ee, değerli bir üç puan oldu. Ee, Boluspor'un biliyorsun ligde şu anda kaç maç eksik? Bir maç eksik. Bandırma'nın maçı eksik değil. O anlamda Bandırmaspor çok kritik bir galibiyet aldı.
Tabii.
Kazanan çünkü Bolu'nun üstüne çıktı. on iki puandaydı. Bolu on üç.
Bandırma'nın haftaya da maçı güzel. Onu konuşacağız. Ankara Spor'la oynuyor.
Aynen.
Bir seri yapabilirler hafiften.
Kesinlikle.
Bir diğer mücadeleye geçelim.
Onu zaten yeni haftada konuşacağız biliyorsun.
Çok kritik bir maçtı. Tuzlaspor Keçiören Gücü mücadelesi.
Hı hı.
O maçı konuşalım. Tuzla Sporlu izleyicilerimizin maçtan önce hep e, yorumlarını gördüm.
Olumsuz yorumları vardı.
İşte fark yeriz falan gibi. Haydar yoktu. Aykut Çeviker, Onur, Segbefya.
Sekbefya.
Sen Segbefya'yı zaten beğenmiyorsun.
Olsan olur olmasan olur diyorum.
Sen onu beğenmiyorsun. Orada hep ayrışıyoruz seninle.
Hı hı.
Bu dört oyuncu yoktu. Ama şöyle baktığında zaten Aykut'la Onur kaç haftadır yoktu.
Yok aynen onlar zaten yok.
Haydar'ın yedeği zaten iyi bir kaleci. Türk statüsünde oynuyor biliyorsun. Ee, dün oynayan yabancı kaleci. Off'taydı geçen sene bir alt ligde.
Ee, bir de Sekbefye yoktu zaten. dört. Yohu yoktu. Zaten Yohu'yu ikimiz de beğenmiyoruz.
O zaten kesildi. Kesildi zaten yok artık.
Tarık'la e, İsmail yan yana oynamaya başladığından beri Tuzla'nın savunması zaten çok iyi toparlanmaya başladı.
Ve üç maçta da bir seri geldi.
Aynen öyle. Tuzlaspor önemli bir galibiyet aldı Tuğram'ın attığı güzel golle.
Aynen.
Nasıl buldun iki takımın mücadelesini? Ben Keçiören'in maçı maçı başında kaybettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
İrfan'ın yedek kalıp orta sahada hem Süleyman'ın hem de Uğur'un oynaması çok defansif bir ikili oldu.
Aynen çok kötüydü.
Bir de Arpmanay geldiğinden beri en etkisiz maçını oynadı.
Hı hı.
Top bile alamadı neredeyse.
Aynen Tuzla'yı kilitledi.
Tuzla altın değerinde bir üç puan aldı ve liderliğe yükseldi.
Hı hı.
Hem de bir maçı eksik, neler söylersin?
Şu maçın sonucu bana yine tekrardan şunu gösterdi ki Tuzlaspor'un şifresi belli. Devre arasında takviye yaparsa bu takım sezon sonuna kadar şampiyonluğu kovalar.
Tabii canım.
Bu belli yani. Tuzlaspor'da çünkü iyi bir malzeme var ama e, kulübeden destek gelmiyor ve ilk on bir anlamında da bazı yerlere dokunuşlar lazım. İşte stoper hattına, sol beke mesela.
Stopere yabancı mı diyorsun bir tane?
Yabancı diyorum. Aynen. Yani be- belki yerli bir iyi bir oyuncu da alabilirsin. Ben mesela şöyle örnek vereceğim. Erdi Dikmen Ankaragücü'ne gideceği yerde e, şöyle takımda olsaydı çok daha iyiydi. Onun için de iyiydi yani.
Tabii doğru.
Oynamıyor çünkü Ankaragücü'nde de baktığın zaman da. Ama Tuzlaspor'un bence yabancı oyuncu alması lazım. Çünkü yerli oyuncu olarak da bir oyuncu yok yani çok fazla baktığın zaman da. E, Tuzlaspor'un dediğim gibi devre arasında üç dört dört tane üç tane kurtarmıyor. dört tane hamle yaparsa bu takım sezon sonuna kadar ilk ikinin dışında kalmaz. Yani iddia anlamında söylüyorum. Sezon sonuna kadar şampiyonluğu kovalar. Bu maç çok kritikti. Ee, bütün taraftarlar, Tuzlaspor taraftarı biz üç sıfır yeniliriz, iki sıfır yeniliriz, gol atamayız, yedi tane eksik var dediler ama Keçiören Gücü sahada yoktu yani.
Aynen. Doğru, yoktu. Keçiören Gücü'nde son iki maçtır Samet çok kötü oynuyor.
Hı hı.
Kafasının dağıldığını düşünüyor musun? Teklifler de var.
Ya şimdi ben o anlamda bozulduğunu düşünmüyorum.
İlgilenen kulüpler. Bir de Samet bence Erdi'yi de arıyordu. Hem saha içinde hem de saha dışında çok iyi kankalardı.
Hı hı. Hı hı.
Mert Kula ile o uyumu yakalayamıyor sanki.
Hı hı.
Erdi'yi arıyor Samet. Erdi de bence Keçiören Gücü'nü arıyor. İki oyuncu birbirlerini arıyorlar bence.
Ya bence tekliflerden falan kafasının karıştığını düşünmüyorum.
Ne dersin?
Samet'te bir form düşüklüğü var. Bir de dediğin gibi şu anda yanındaki partneriyle uyumu hala sağlanamadı.
Mert Kula ile çok anlaşamıyorlar gibi.
Aynen. Yani stoper hattındaki oyuncular daha çok uyumla oynayan oyuncular. Forvet oyuncusu gibi değil. Yani bir forvet oyuncusunu bir takımdan başka takıma al. Kalitesiyle, becerisiyle, bireyselliğiyle gol atabilir değil mi?
Bir de Erdi ile kankalardı. Saha içinde de çok iyi, felaket iyi anlaşıyorlardı dışında da.
Aynen. Ama stoper hattı böyle değil. Stoper hattında her zaman yakaladığın uyumun devam etmesi lazım.
Tabii.
Bir oyuncu gidiyorsa yerine gelen oyuncunun da aynı uyumda devam etmesi gerekiyor. Keçiören Gücü'nde Samet Akaydın'da sıkıntı bu. Keçiören Gücü'nün de devre arasında kesinlikle kanatlara, yani sağ kanat için söyleyeceğim özellikle. Pardon, e, sol kanat için söyleyeceğim. Sol açık için ve ön libero'ya net iyi oyuncular araması gerekiyor.
Dodo ile Dialiba var. İkisi de kullanılmıyor.
Ben Dialiba'yı beğenmediğimi zaten söylüyorum. Dialiba bana göre yetersiz bir oyuncu ama Dodo'yu da kullanmıyorlar maalesef. Dodo iyi bir oyuncu normalde.
Onu ben de anlamıyorum. Hep sonradan oyuna giriyor.
Evet.
Mesela İleri Mustafa'yı aldılar yabancı oyuncu. Onu da oynatmıyorlar.
Hiçbir şey yok. Aynen.
O zaman bu oyuncular neden alınıyor?
Ya her takımda var bak Adana Demir de yine söyleyeceğim.
Tuzla'da da bu sıkıntı var. Adama Sar, Hiç oynamıyor.
Hı hı.
Ee, Hazebanovic mi, Zubanovic miydi? Forvet'e bir adam aldılar, Bosnalı.
Zubanovic, Zubanovic.
O da hiç oynamıyor.
Sol bek olması lazım o.
Yok, o ileride oynuyor.
Şey ileride ya galiba.
O da hiç oynamıyor. Hani hatta Danimarka Ligi'nden gelmişti herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Oyuncunun ne olduğunu unuttuk artık.
Hani bu oyuncular neden alınıyor bu takımlar o zaman?
Ya zaten sıkıntı bu. Ben bunu her hafta söylüyorum ya sana. Takımlar çok iyi oyuncular alıp oynatmıyorlar. İşte Adana Demirspor'da Lanza Feme Glat yine sayacağız.
Onu zaten konuşacağız Adana Demir'de.
Hep söylüyoruz zaten. Ee, ben Tuzlaspor'u tebrik ediyorum. Çok kritik bir galibiyetti. Yine dediğim gibi devre arasında dört tane takviye lazım bu takıma.
Bir de Tuzla, Tuzla Spor'la alakalı şunu soracağım. Gökcan'a Süper Lig'den teklifler var. Süper Lig'de oynayabileceğini düşünüyor musun?
Yok. Yok, oynayamaz.
Çok hırslı ve istekli bir oyuncu.
Oynayamaz.
Bir şans hak etmiyor mu?
Erken. Erken. Er dedik, ben de gördüm bunu. Gitti.
Bir şans hak etmiyor mu Gökcan?
Yok. Şöyle hak etmiyor şansı. Daha pişmesi lazım. Erken.
Tuzla'da kalması daha iyi diyorsun.
Erken aynen. Er dedik beni görüyorsun.
Bir de dün maçtan sonra ilginç bir olay yaşandı. Tuzla Spor'un Facebook sayfasını Suriyeliler esir aldı, onu söyleyeyim.
Ya Tuzlaspor taraftarı kendileri bile bizim Instagram sayfamızı yazdı.
Aynen. Hatta şöyle bir olay oldu. Tuzla Spor'un e, maç sonucunu yorumlarına bakacaktım. Hani taraftarlar ne yazmış?
Ben de sana onu sorucu söyleyecektim.
Çok garip bir şey gördüm. üç yüz otuz yorum. Tuzla'da ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ne oldu dedim. Bir baktım Suriyeliler o Osman'ın farklı farklı resimlerini alt alta koymuşlar.
Sen baktın değil mi ona?
Resmen e, Suriyeliler Tuzla Spor'un Facebook sayfasını ele geçirmiş gibi oldular maçtan sonra.
Şimdi hafta sonu o kadar yoğunduk ki maçlar, Türkiye Ligi'ni konuşuyoruz, izliyoruz belki ama yurt dışındaki maçları da izliyorum ben biliyorsun.
Hı, aynen. Sen özellikle. Ben çok bakmadım hafta Avrupa'ya.
Aynen. Takip ettiğim için o olaydan sonra Tuzlaspor'un sayfasına girecektim, hani bu ne, ne oldu, ne yazdılar diye, onu bile girmeyi unuttum yani düşün.
Çünkü ben şaşırdım. Ulan dedim hayret, ilk defa görüyorum bu kadar. üç yüz otuz tane falan. Hep Aosman'ın farklı farklı <laughs> resimleri var.
Aha Osman.
Almanya'dan işte her yerden yardırmışlar yani Osman.
Aa, Osman belki de kendisi talimat verdi, yardırdılar yorumları şey.
Aa, bunlar güzel şeyler ya, renk katıyor.
Ya tabii biz şeyden değil, bir şeyde şeye gülüyoruz.
Aynen.
Taraftarın bu tepkisine gülüyoruz.
Aynen. Zaten taraftarlar da diyor bizim site şeyi hesabı ele geçir.
Suriye. <laughs> Suri Tuzlaspor yazmışlardı hatta.
Aynen hesabı ele geçirdiler diye tekrardan Tuzla Spor'u tebrik edelim.
Aynen, tebrik ediyoruz.
Keçiören Gücü de üst üste ikinci yenilgisini aldı.
Aynen, yine dediğimiz gibi bu iki takıma da dört tane transfer lazım.
Tuzla rahat yapar zaten. Başkan Feyzi İlhan'la hem buraya hem de Diyarbakır'a devre arası yardıracak oyuncular, o net belli.
Bakalım. Aynen. Hı hı.
Son olarak da Adanaspor Altay maçını konuşacağız.
Evet.
Bu maçın on birlerini görünce, ben sana on bire atınca direkt Facebook'ta dedim ki Altay rahat kazanır.
Hı hı.
Çünkü Ozegovic yoksa şöyle, ben hani Altay'ın rahat kazanacağını düşündüm direkt.
Yok, yüzde altmış diyoruz. Aynen.
Hatta maçtan önce biz zaten geçen hafta Altay yenilmez diyorduk en kötü ihtimal.
Sen Altay dedin, ben Adana dedim ama ben şöyle Adana dedim. Ee, işte bütün kadronun tam olacağına göre söyledim. Ama Ozegovic yokken sen bana kadro attığında ben de dedim Altay kazanır diye.
Şimdi tabii. Ya Ozegovic bu takımın yüzde altmışı yetmişi ve hani sadece iyi bir oyuncu değil.
Aynen.
Ozegovic bu ligde çok az oyuncuda gördüğüm inanılmaz bir futbol I Q'su var oyuncuda. Hani adamda çok zeki bir oyuncu.
Çok iyi bir oyuncu. Hem profesyonel.
Hani gerçekten top daha gelmeden ne yapacağını hemen karar veren bir oyuncu. Zaten Ozegovic olmayınca Altay çok rahatladı. Zaten Altay'ın çok iyi bir kadrosu var ama Yücel Hoca artık sanki doğruları bulmaya başladı gibi.
Erhan Ankara maçında çok iyi oynamıştı. Bu maçta on birde başlattı hoca.
Evet.
Sen zaten Ziya'nın oynamaması gerektiğini söylüyorsun sürekli.
Aynen. İki haftadır kesmesi altı yedi işleri yerine getirdi.
Aynen. Kalitiyam'da bir çıkış var. Gayet iyi oynuyor son iki maçtır.
Kalitem evet iyi oynuyor.
Hoca Yasmin Suk'tan vazgeçti. Orada Harun'la e, Thiam'ı oynatmaya başladı. Dün bir de ihtiyar delikanlı İbrahim Öztürk oynayamadı. Hafif bir sakatlığı vardı.
Lokman oynadı. Bir de
Lokman oynadı. Çok zorlanmadılar. Berkay'la Lokman ikilisi oynadı ve Altay dört bir müthiş bir galibiyet aldı net bir şekilde.
aynen.
Zirveye adım adım yaklaşıyor Altay. Ayrıca maçın en güzel olayı bence şu oldu. Eren Erdoğan'ın attığı gol. Altay'ın genç yıldızı, gelecek vadeden oyuncusu.
Aynen.
Güzel bir gol attı ve Instagram hesabından da çok güzel bir e, mesaj yaptı.
<laughs> Paylaşım yaptı.
Aynen paylaşım.
Babası vefat etmişti biliyorsun.
Doğru, geçen sene. Onu yad etti.
Eren'in bir de şöyle bir şeyi var. Ee, ona gülüyoruz. Ee, babası için tekrardan e, başsağlığı diliyoruz.
Tabii ki de.
E, şey diliyoruz. Ee, Eren Erdoğan genç bir oyuncu. Hatta gol attıktan sonra paylaşımdan sonra bazı eski oyuncular, Levent Kartop mesela, Denizlispor'un eski oyuncusu.
Kaptan Özgür Özkaya.
Evet, yorumlar yazdı.
Herkes ya zaten yorum yazdı.
İnşallah tekrardan işte bu şeyin devam eder, çıkışın devam eder ve iyi noktalara <laughs> gelirsin diye iyi yorumlar yazdı.
Ya Eren iyi bir oyuncu ama Altay'ın kanat rotasyonu çok geniş.
Ya tabii ki Eren'in Eren'in şu anda hani çok
Sıkıntı orada. Kiralık gidemez mi oynayabileceği bir kulübe?
olabilir belki ama Eren'in e, önü açık, iyi bir oyuncu. E, babası vefat ettikten sonra da zaten o da bir buhrana girmişti. Bu golü zaten ona hediye etti.
Evet.
Eren e, için değerli bir gol oldu. Al- Altay cephesi için de değerli bir gol oldu. E, çünkü böyle oyuncuların her zaman e, e, çıkış yapmasını <laughs> istiyoruz. O yüzden güzel oldu. Payışa da yine golünü attı.
Marco Paşa zaten kilidi açan oyuncu oldu.
Kilidi açan oyuncu oldu. E, şu anda ligde on bir gol oldu Payışa'nın da. Hala istikrarına devam ediyor. Kapel iki haftada çıkışta, onu söyleyeyim. Kapel
Altay'ın attığı ikinci gol, Kapel'in attığı gol mükemmel bir organizasyon.
hem öyle hem de birinci ve ikinci golde şöyle bir şey oldu. Payşan ilk golü attı. Kapel asist yaptı. İkinci golde Kapel attı. Payşa asist yaptı.
Aynen.
Böyle de güzel bir durum oldu. Ee, benim söylediğim konuda yavaş yavaş gerçekleşiyor. Ziya kenara çekildi. Ziya'nın oynamaması gerekiyor.
Erhan on birde.
Ben bunu söylüyorum hep. Ee, ben belki Giresunspor maçından sonra şunu söyledim. Altay iki ikiden çıkamaz diye söyledim ama ben şunu taraftara yorum yazıyorlardı. Çok erken hani söylüyorsun diye. Ben şu açıdan söylüyorum. Kadroya hiçbir şey demiyorum. Çok güzel bir kadro var. Ben Yücel Hoca konusunda sıkıntım var. Yani hoca maalesef hatalar yapabiliyor. Ben hoca konusunda güvenemiyorum. Yoksa Altay'ın kadrosu zaten bana göre Adana Demirspor'dan bile daha geniş. Daha iyi.
Ya Altay'la Adana Demir'in kadroları en iyi kadrolar.
Ben bunu hep söylüyorum.
Samsun'dan da iyi zaten Altay'ın kadrosu çok daha iyi.
Tabii ki çok iyi, çok iyi. Aynen.
Her şey Yücel Hoca'ya bakıyor. Eğer Yücel Hoca
İşte ben o konuda zaten hani şeyim var. Yoksa ben Altay'ın sezon başında söyledim. Bu takım şampiyonda oynayacak yani dedim.
Eğer Yücel Hoca Denizlispor'daki performansına dönerse iki bin on sekiz on dokuzdaki Altay'ı ilk ikiden çıkartır.
Hı hı. Bakalım.
Çünkü Denizli'nin o zamanki kadrosuna göre Altay'ın kadrosu felaket geniş.
Çok iyi, aynen çok iyi.
Orada on dört on beş oyuncusu vardı Yücel Hoca'nın elinde. Burada yirmi tane sağlam adam var elinde.
Aynen.
İnşallah bunu kullanır çünkü Altay'ın da borçları var. Hani Altay'ın Süper Lig'e gelmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Kendini düzlüğe çıkarabilmesi için. Adanaspor için neler söyleyeceksin? Hani hep söylediğim bir şey var. Tribünden takım yönetilmez. Lisans olmayan hocayla hani Başkan Bayram Akgül bence göle maya çalıyor Nasrettin Hoca gibi.
Hı hı.
Yani Yunus Murat Ceylan'la bu iş olmayacak. Takımı Hakan Hacı Bektaşoğlu yönetiyor kulübeden.
Aynen.
Sen bu mantığı anlıyor musun?
Ya hem anlamıyorum hem de zaten şöyle bir durum var. Sahanın kenarında da olsa bir şey değişmeyecek. Yani tribünde olmasıyla sahada olması hiçbir şey değiştirmeyecek. Yine hoca aynı. Sonuçta talimatı veren o. Oradan veriyor ya da buradan veriyor. Fark etmiyor yani.
Ama kenarda bir hoca görmek futbolcu için farklı olmaz mı?
Ya yok şimdi şöyle bir yok. Ya şimdi şöyle bir durum var. Ümit Özat tribünde olsa ne olur, kenarda olsa ne olur? Soruyorum. Fark eder mi?
Ya Ümit Özat zaten hangi...
E tamam, Yunus Ceylan da öyle mi?
Yani, haklısın.
Farkı var mı? Ya işte farkı yok.
Doğru.
O yüzden Adanaspor'un maalesef durumu sıkıntılı. Zaten biz şunu söyledik. Adanaspor bir ara çıkış yaptığı zaman da taraftarlar çok fazla havaya girdiler. Ne anlamda söylüyorum? Playoff oynayacağız, şampiyonlar. Takımın böyle bir kadrosu yok. Takım sadece geçen sezonki sıkıntı yaşamayacak dedik.
Adanaspor peki alt sıralarla bir bağ kurup sıkıntı, sıkıntı yaşar mı sence?
Yaşa, yaşar çünkü zaten sıkıntıya girdi. Ee, on ikinci şey on iki puanı var. on altıncı sırada şu anda üçüncü aday olarak adaylar arasına girdi.
Eksik maçları var ama bakalım.
Eksik maçları var ama dört tane maç eksik. Bayağı bir maç eksik evet. Ama şöyle bir durum var. Altay'da bir buhran var. Üst üste kayıplarda gelirse ben ne dedim?
Adana'da burhan, buhran var.
Şey pardon.
Altay dedin.
E, Adanaspor'da bir buhran var.
<laughs>
Eğer Adanaspor işte bir iki maç daha kaybederse zaten ciddi sıkıntı var. Yine söylüyoruz, devre arasında bu takıma da dört tane transfer lazım.
İnşallah yapılır. Ya Adanaspor sezona çok güzel başlamıştı. Bir anda maalesef işler tersine döndü.
Ama zaten söyledik, bu kadro götürmez çok fazla.
Altay'da da umarız Yücel Hoca böyle devam eder. Çünkü Altay Süper Lig'i hak eden bir takım zaten.
İnşallah. Ya hak ediyor. Altay'ın çok iyi bir kadrosu var.
Aynen.
Altay gerçekten yani bu sezon e, seri galibiyetler alabilecek takımlardan az takımlardan birisi yani.
Kesinlikle. Haftaya da zaten güzel bir maçları var onlar adına. Onu çarşamba günü konuşacağız.
Aynen.
Seriye bağlama ihtimalleri yüksek.
Hı hı.
Tüm maçların sonuçlarını konuştuk. Ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Kapatmadan önce izleyicilerimize, taraftarlara son bir mesajlarım var mı?
Bu programda az maç konuştuk biliyorsun.
Evet.
E, zaten Giresun maçını özelde konuşacağız. Bursa'yı zaten özelde şey Bursa Samsun'u özelde konuştuk.
Cumartesi akşamı konuştuk zaten onu.
Sıcağı sıcağına aynen sıcağı sıcağına olsun diye.
Evlerden yaptık. Aynen.
Çünkü bugünkü çeksek pazartesi günü çok geç oluyor. Bir anlamı yok.
Doğru.
O yüzden bugün yaptık. Şey cumartesi yaptık. Bugün de diğer maçları konuşuyoruz. Menemenspor, İstanbulspor, Ankaraspor, Ümraniyespor maçlarında çarşamba günü yeni haftada yeni maçlarını konuştuğumuz zaman da bu sonuçlara değineceğiz.
Aynen.
Ee, izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle de kazanan bütün takımları tebrik ediyoruz. Ee, izleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından beğeni ve yorum bekliyoruz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip alabilirsiniz. Öncelikle zaten Instagram, oradan hem paylaşım hem canlı yayınlar yapıyoruz.
Evet.
Sonrasında zaten Facebook ve Twitter. Twitter'da çok az bir şekilde aktif oluyoruz. Tekrardan ben izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Herkese de iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ ol.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda T F F birinci Lig'de on dördüncü haftada oynanan maçların sonuçlarını değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.